Evet arkadaşlar, değerli takipçilerim, bugün de sizlere Manisa'nın Gördes ilçesinin Kıranköy Mahallesi'nin simgesi, kimilerine göre Ali Dayı, kimilerine göre Deli Ali, değişik değişik insanların gönlünde 7'den 70'ine taht kurmuş, sevilen, sempatik, sadece Kıranköy'ün değil, Gördes'in sembolü olmuş bir abimiz. O hepimizden akıllı arkadaşlar, onu size söyleyeyim. Ali Dayı'yı bugün inşallah bu videoda ölümsüzleştireceğiz arkadaşlar. Kanalıma destek olursanız çok sevinirim diyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bak bak kim geldi bak. Arkadaşın geldi ya.
Ben kızıyorum buna ya.
Neden kızıyorsun ya? Çingeren Köylü işte. Bak bir bak. Hayırlı işler de bakan bir arkadaşın ya.
Yaz gelmedi. Tamam mı? Yaz gelmedi. Bu beyaz.
Ha. Sağ. Sağ.
Saçı veda.
Saatçi vermiş. Bak nasıl anlatıyor derdini. Bak bir. Hayırlı işler desen ya arkadaşın ya. Sarılıyor bakan bir ya. Ha. Hadi. Nereli bu?
Çikin Kıranköylü.
Lan çıkın.
Çikin Kıranköylüsün.
Çingeren Köylü diyor.
Çikin Kıranköylü.
Çikin deriz biz de. Güzeliz de.
Kimlerden oluyorsun Çikin Kıranköylü? Gobaklardan.
Baba.
Hacı Gobak, Hacı Gobak.
Çikin Kıranköylü. Kıranköy'den de Çikin Gobaklardan oluyor.
Ne diyor Ali dayı o?
Baba.
Gobak diyor değil mi? Biz çikin deriz desen ya sen.
Çıkın ben.
Çikin.
Güzelinde.
Ha.
Bak tıraş oldu bak.
Gel bir kesme alayım.
Al versin. Al versin bir kere.
Bak.
Oh. Ali ya. Ne diyor Sefa, ne diyor? <laughs> Gider gari o.
Arkadaşlar benim yaşım 32. Gördes'te 7'den 70'e Ali Dayı'yı, Kıranköylü Ali Dayı'yı herkes sever, herkes sayar. Herkes de çay söyler, yardımcı olur. Bir de benim çocukluğumda nasılsa şu anda da aynı. Ne ihtiyarladı ne gençleşti, hep aynı. Hiç değişmedi.
Hep güler yüzlü değil mi?
Hep güler yüzlü.
Ali dayı ya. Bay bay.
Bye bye.
Ne yapıyorsun?
Ha.
Şş, Çingaran köylü. Çingaran. <laughs> Ali dayı.
Abo.
Obo obo yaktı yaktı. Uf uf uf. Ali dayı ya. Bak sana bir soru soracağım, tamam mı?
Oy.
Bir dakika, cevap vermeyeceksin. Soruyorum, tamam mı?
Ha.
9'dan büyük 11'den küçük.
10.
Aferin. Bir daha soruyorum. 9'dan büyük 11'den küçük. <laughs> Oh, aferin Ali dayı. Evet köylüm.
Evet.
Kıran köylü Ali Çetin namı değer.
Evet. Bizim köylümüz tabii ki ya.
Ali abi köylümüz.
Çocukluğumuzdan beri Ali dayımız, Ali dayımız bizim. Gelir gider, pazara gider, cumaya gider. Köyde nerede düğün varsa oradadır. Köyümüzün, düğünlerimizin vazgeçilmezidir. Aynı böyle maskotu gibidir. Tatlıdır, şirindir, sevecendir. Her gördüğünü, her Kıran köylüyü çok sever. Nerede olsa bilir. Dayımdır ya, ne de olsa bizim köylümüzdür.
Evet.
Öyle insanlara gidip de 5V, 3V, 10V demez, dilenmez. Herkesin sevenidir, sevileni çoktur. Her hangi esnafa gitse torbası hazırdır.
Tıraş oldun mu sen? Tıraş mı etti seni bu genç? Ali dayı. Oo. Ali dayı. Para var mı para? Para var mı para?
Go.
Gok mu? Şş, hana bakan bakan bir. Hana bakan bakan bir.
Ha.
Yok, yok mu para? <laughs> Bende var ya.
Ya go.
Hana nerede yok? Var ya işte.
Go.
Hana işte bak yok mu?
Go.
Hana cepte ya. <laughs> Ah, sevmez, sevmeyizdi. Hadi ya. Saatler olsun. Mi seni ya? Everen mi gari seni? Yakışıklı oldun ya sen. Bak bir. Buraya bak bir. Yakışıklı oldun ya sen. Evereceğiz mi seni?
Ha.
Ha, düzelt düzelt. Aferin. Düzelt elde ya. Elde ya. Çay içecek mi çay?
Go.
Ha? Ne içeceksin?
Ha.
Ne içeceksin?
Ha.
Hiçbir şey içmeyecek mi? Karnın aç mı karnın?
Dur.
Karnını doyuran mı? Bak buralara bak kanamış, bak şunları bir şey yap bir bak. Silve. Oh oh yakaları düzeltem. Damadı. Alde para vereceğiz mi bu oğlana şimdi tıraş parası? Yok <laughs> vermeyeceğiz. Bak bir nereye gidiyorsun? Abo. Şşş. Çingaran köylü.
Ha.
Nereye gidiyorsun? Gezme. Hana bakayım kaç para var? Hana bakayım kaç.
Go.
Yok mu? 9'dan büyük 11'den küçük.
10.
Kaç?
Tamam.
Tamam ama. <laughs> Yavaş. <laughs> Adı Ali, soyadı Çetin. Eskiden arkadaşlar köylerde lakaplarla anıldığı için, insanlar tanındığı için soyadı daha sonra gelmiş. Bu Ali Çetin abimizin köydeki lakapları da Hacı Gobatlar. Yani Hacı Gobatlar'ın Ali Çetin diye bilinir. Hacı Gobatlar sülalesinden gelir. Şimdi bu bizim Ali dayımızın sevmediği, hoşuna gitmediği, hoşlanmadığı bir iki tane söz var arkadaşlar, kızdığı. Onları size söyleyeyim. Ali dayımız kendine gobak denmesinden, pamuk denmesinden aşırı derecede sinirlenen bir insan. Artık şimdi biraz tabii yaş 70'e geldi. Yaşı itibariyle de bu şekilde kendisine hitap edilmesine çok fazla kızmıyor. Ama benim çocukluğumda birisi ona gobak desin. Yani kafasında fesi hep olur. Şapkası hep olur kafasında. Kafasından fesini böyle aldığınız anda arkadaşlar başlarda kovalamaya taş atar. Sinirlenir, küfür eder. Bu şekilde agresif halleri de var. Bunun yanında dediğim gibi pamuk denmesini hiç sevmez, hoşuna gitmez. Aynı zamanda da eski insanlar bilir arkadaşlar. Kıranköy'ün yerlilerinden, yani benim yaşım ve benim yaşımın üstündekiler bilir. Fare kapanından arkadaşlar. O fare kapanları oluyor hani kuru üzerine böyle peynir konur. Galiba onu gençliğinde, çocukluğunda ona birisi fare kapanıyla şaka yapmış ve bundan çok korkmuş. Fare kapanını gördüğünde acayip derecede yani elinde sofrada yemek de yiyorsa arkadaşlar yemeği bırakır gider. Böyle bir korkusu var fare kapanına karşı. Bir de Gördes'in sevilen simalarından bizim bir Sadık dayımız var. Aynı Ali dayı gibi. Sadık dayımız da çok korkar arkadaşlar. Onun da bir hikayesi var. Sadık dayımıza birisi diyor ki Ali milletten herkesten para topluyor kahvede zorla diye. Onu da kandırıyorlar şaka yapmak amaçlı. Ali dayı da yaz günü hava sıcak. Bu sıcak havada kahvede otururken Sadık dayı geliyor arkadaşlar bunun yanına, bu sıcak havada Ali dayı uykusu gelmiş, uyutlar bir vaziyette kahvede oturuyormuş. Sadık dayı geliyor buna ensesine artık tokat mı vuruyor artık ne yapıyorsa ona bu milletten niye para topluyorsun diye. O da onun gibi. Ali dengesi biraz kendisinin az yani noksan diyelim. Gelip ona bu şakayı yani bu şekilde enseye vurunca gözünü açıyor, bakıyor, karşısında Sadık'ı görüyor. Sadık dayı görür görmez kahveden koşarak kaçıyor. Nedense artık bu bizim bildiğimiz Ali dayının böyle birkaç tane korktuğu bir korkuları var arkadaşlar. Gidecek mi köye? Gidecek mi köye? Ha? Hadi gidelim bin. Gidelim mi köye? Hadi bakalım gidelim.
Kapat gari kapıyı. Ne yapıyorsun?
Ha.
Nereye gidiyoruz biz şimdi?
Köy.
Köye mi? Hangi köye?
Be.
Nereye bir hangi köye gidiyoruz?
Çingaraköy.
Çingaraköy ha. <laughs> Ali dayı.
Ha.
Ne yapıyorsun ya? Bu neyi açıyorsun sen şimdi? Müzik mi açacağız? Müzik açamıyoruz şimdi ya.
Ali abi Gördes'in veli iftarı ya. Pamuk Ali. Kıranköy'ün gülü, Gördes'in gülü. Gelir gider tıraş olur. 2 kere 5 10 der. 5 kere 5 10 der. Gördes'in gülü.
Herkes seviyor, sayıyor.
Herkes seviyor, sayıyor. Gördes'in anlaşılamayan dillerinden.
Ama onu tanıyan da onun ne demek istediğini de iyi anlıyor değil mi?
Velilerinden. Onu tanıyan tabii canım, onu tanıyan yani harbi anlıyor yani.
Evet.
Kıranköy'ümüzün gururlarından birisi karşımızda, yanımızda.
Ya en büyük gururumuz Ali Çetin.
Ali Çetin değil mi?
70 yaşına gelmiş. Hala Gördes'e yaya gidip geliyor. Düğünlerde, bayramlarda her zaman köyün neşesidir. 70 yaşında da olsa enerjisi 18 delikanlılar gibidir.
Aynen öyle vallahi Hüseyin abi. Yolda araba denk gelirse yine alıyorlar ama denk gelmezse değil mi?
Denk gelmese dabamay.
Tabii aynen öyle gidecek gelecek yani.
Sağlığını yürümeye borçlu olsa gerek.
Vallahi köyümüzün çok sevilen bir siması değil mi Hüseyin abi? Herkes seviyor. Gördes seviyor.
Sevmeyen yok ki. Neden sevmeyelim? Kimseye bir kötülüğü dokunmaz.
Değil mi?
Hırsızı yoktur, uğursuzluğu yoktur, kötü hiçbir alışkanlığı yoktur.
Her şeyi kendine.
Her şeyi kendisine tabii.
Yani köyde nerede kalıyor şimdi Hüseyin abi bu? Sen de köyde kalıyorsun.
Köyde benim komşum olur o. Halil İbrahim Çetin'in evinde. Halil İbrahim abisinin yanında kalıyor.
Evet.
Onun Çetin'in eşi de sağ. Yani abisinin hanımıyla beraber kalıyorlar.
O da ihtiyar değil mi aslında?
O da bir 80 vardır yani.
Aynen. İkisi idare ediyorlar ya.
Ha, idare ediyorlar yani. İşte kızı var köyde. O yardım ediyordur herhalde.
İnşallah öyle olmasa değil mi? Bunlar yemesi, içmesi, çamaşırı. Yani kolay değil yani.
Evet, evet, evet.
Köylü de sahip çıkıyor ya. Elin 3-5 kuruş her zaman
Köylümüz ihtiyaçlarını gideriyor canım yani.
kendi
Bizden daha iyi durumu da. Şey ya. Köyde öyle bir şey olmaz. İhtiyacı olduğu zaman herkes yardım eder yani.
aynen köyümüz o yönden iyi yani Allah'a şükür.